Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Hacısüleyman ve Yönetim Kurulu üyeleri, ilçe temasları kapsamında Kepez, Muratpaşa, Aksu, Serik, Döşemealtı ve Korkuteli Belediye Başkanları ile bir araya geldiler. Başkan Hacısüleyman'a, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları Boğaçhan Göksu ve Hakan Pakalın, Sayman Üye Murat Totoş, Yönetim Kurulu üyeleri Mustafa Yayla, Hüseyin Sarı, Özgür Karagöz, Ahmet Kasapoğlu, Behçet Ülker, Hatice Öz, Genel Sekreter Avukat Aslı Şahin Tekin eşlik etti. İki gün boyunca süren ziyaretlerde, ATSO'nun merhum Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar'ın ilçelere kazandırdığı vizyon projeleri başta olmak üzere, turizm, tarım, sanayi, teknoloji ve ilçe sorunları konuşuldu. Başkan Bahar'ın çalışmalarını tamamlayacaklarını ve ileriye taşıyacaklarını kaydeden Başkan Hacısüleyman, ATSO'da dönemin Ali Bahar dönemi olduğunu belirterek, tüm arkadaşlarımızla bu dönemi değerli başkanımıza yakışır şekilde sürdüreceğiz. Projelerini, yapmak istediklerini sırası ile hayata geçireceğiz. Antalya için mücadele ederdi, biz de aynı mücadeleyi devam ettireceğiz diye konuştu. ATSO yönetiminin ilk durağı, Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz oldu. Elim bir kaza sonucu hayatını kaybeden merhum ATSO Başkanı Ali Bahar'ın çalışmaları ve projeleri konuşuldu. Başkan Hacısüleyman, işbirliğinin devamlılığı konusunda hassasiyet göstereceklerini, Başkan Bahar'ın projelerini yaşatmak, onları hayata geçirmek için çalışmaya devam edeceklerini ifade etti.
O bir Antalya sevdalısıydı. Ee, Antalya için e, bütün zamanını feda etti diyelim. E, bütün arzusu Antalya'nın daha iyi bir yere gelmesi. Antalya'daki sadece ticaret ve sanayi hayatının değil, aynı zamanda sosyal hayatın da daha iyi bir yerlere gelmesi.
Aksu Belediye Başkanı Başkan İsa Yıldırım'ı ziyaret eden ATSO heyeti, iş dünyasının ve ilçenin sorunlarının çözümüne yönelik merhum Başkan Bahar'ın hayata geçirdiği çalışmaları görüştü. ATSO'nun Antalya'ya katma değer sağlayacak tüm çalışmalara destek vereceğini hatırlatan Başkan Hacısüleyman, üreticinin daha bilinçli olması ve iyi tarım uygulamaları konusunda desteklenmesi için çalışacaklarını ifade etti. Heyet, ilçe temasları kapsamında Serik Belediye Başkanı Kadir Kumbul ile bir araya geldi. İşbirliğinin önemine vurgu yapan Başkan Hacısüleyman, merhum Başkan Bahar'ın başlattığı ilçeye değer kazandıracak projelere devam edeceklerini ifade etti. Yönetim Kurulu, Döşemealtı Belediye Başkanı Menderes Dal'ı ziyaret etti. ATSO üyelerinin ihtiyaçları doğrultusunda Döşemealtı Belediyesi ve kurumlarla gerçekleştirilen çalışmaların konuşulduğu ziyarette, ilçelerin sürdürülebilir bir şekilde büyümesine katkı sağlayacak projelerin ortak hedef olduğu vurgulandı.
Korkuteli Belediye Başkanı Saniye Caran ile bir araya gelen heyeti, Yönetim Kurulu Başkanı merhum Ali Bahar'ın, bölgesel istihdama ve sürdürülebilir ekonomiye katkısıyla Antalya'ya önemli bir katma değer sağlayacak olan Korkuteli Organize Sanayi Bölgesi çalışmalarını görüştü. Korkuteli Organize Sanayi Bölgesi'nin, merhum Başkan Bahar'ın en büyük hayali olduğunu ifade eden Başkan Hacısüleyman, burayı bir sanayi ilçesi yapmak hayaliydi ve bununla haklı olarak gurur duyuyordu. Kimsenin kalbini kırmadan, Korkuteli halkıyla helalleşerek tapuları aldığında, ilk fabrikanın temelinin atılacağı günü bekliyordu. Korkuteli Organize Sanayi Bölgesi'nin temelini şimdi biz birlikte atacağız, onun anısını burada yaşatacağız, ifadelerini kullandı. Heyet, Muratpaşa Belediye Başkanı Avukat Ümit Uysal ile bir araya geldi. Ekonomik beklentilerin, turizmde yaşanan gelişmelerin görüşüldüğü ziyarette, kurumlar arası işbirlikleri konuşuldu. İlçelerde Korkuteli ve Serik'te bulunan ATSO temsilciliklerini de ziyaret eden Başkan Hacısüleyman, bölgede çalışmaları ve üyelerin taleplerini görüştü. Yusuf Hacısüleyman, üyelerin sorunlarını anında çözmek için çalışmalara devam edeceklerini ifade etti.